Vallahi ne yapıyor, hayvanlarımızı otlatıyoruz işte, yola koyduk artık, göç başladı işte, hayvanlarımızı artık senin yere çekmeliyiz. Senin yere gideceğiz, hayvanlar sıcak kehriyor, sıcaktan artık buralar bana dar geliyor diyor, artık senin te- yerlere, yaylalara gidecek. Ondan sonra iyi olacak inşallah. Artık zamanı geldi işte, göç başladı.
Ne yapacağız yaylada?
Vallahi sütümüzü üreteceğiz, peynirimizi yapacağız, hayvanlarımızı yaylalandıracağız. Ee, güzel enerjili olan bölgelere gideceğiz şöyle. Hey, hey! Hey! Hey!